Para, pul, eşyanın hiçbir önemi yok.
Kesinlikle olamaz.
Hiçbirisini öteki tarafa götürecek değiliz. Ben zenginlikle, menginlikle hiç alakam yok. Benim evime gelecek olan insan benim için gelsin. Avizem için, kristal tabaklarım için, mutfaktaki kebaplarım için gelmesin. Öyle bir mutluluk içindeyim ki anlatamam. Onun için seksen beş yaşında ayağımda platin, gözüm görmüyor ama hoplaya zıplaya her tarafa koşuyorum.
Maşallah ne güzel.
Hayatı seveceksiniz. Hayat çok güzel. Hayat parayla, pulla, apartmanlarla mutlu olunmuyor. Doğa o kadar güzel. Sabahı, akşamı, şafak vakti o çiçekler, doğanın güzelliği. Allah bize müzikler vermiş. Resimden anlıyoruz, edebiyattan. Bundan daha zenginlik ne olabilir Allah aşkına? Ben her an şükrediyorum, teşekkürler ediyorum. Ne güzel şey bu. Hiçbir şeyim de yok. Hayatta banka defteri görmedim. Hiçbir şeyim de yok. Güzel yavrum benim. Dünyada en önemli şey sıhhat. Ben her an şükrediyorum.
Kesinlikle.
Bak seksen beş yaşındayım.